Erich Fromm'a göre insan iki şekilde yaşayabilir: İtaat ederek ya da kendi olarak. Erich Fromm'un itaat dediği şey yalnızca dışarıdaki otoritelere boyun eğmek değil, kendi aklımızın, vicdanımızın ve özgür irademizin sesini susturmak demektir. İnsan çoğu zaman devlete, dine ve toplumun beklentilerine itaat ederek kendini güvende hisseder. Çünkü başkalarının karar verdiği bir hayatta sorumluluk da başkalarına aittir. Mesela Erich Fromm Adolf Eichmann örneğini verir. Eichmann milyonları ölüme gönderen emirleri uyguladı. Fakat kendini suçsuz saydı. Çünkü sadece emirlere uymuştu. Fromm'a göre bu tam anlamıyla insanlığın kaybıdır. Vicdanı susturmak insanı mekanik bir varlığa dönüştürür. Oysa Fromm der ki, itaatsizlik insanın doğuşudur. Adem ile Havva yasak meyveyi yediğinde Tanrı'ya itaatsizlik etmişti. Ama asıl o an insan oldular. Çünkü özgürlük hayır diyebilmektir. İnsan cennetten kovulsa bile kendi yolunu seçme onuruna kavuşur. Fromm'a göre gerçek insanlık ancak ve ancak itaatsizlik cesaretine sahip olduğumuzda başlar. Bu kör bir isyan değildir. Aksine aklımıza, değerlerimize ve insani vicdanımıza sadık kalma iradesidir. Ve asıl huzur otoritelere körü körüne itaat etmekte değil, kendi aklımız ve yüreğimizle yaşamayı seçmekte gizlidir. Çünkü insan ancak özgürce hayır diyebildiğinde gerçekten insan olur.